Aynı ekrana sığdır.
Önce onu çeksin.
Evet. 31 Ağustos Salı.
Sallanıyoruz.
Salı sallanıyor.
Tahta pardon.
Evet var.
Geliyor.
Bak.
Kaptan da çekiyor. Suat Kaptan ne çekiyor acaba? İki tane birden. Evet.
Ne geldi?
Mercan.
Mercan geldi Hüseyin abime.
He. Benimki de muhtemelen mercan ama mercan güzel bir mercana benziyor.
Teşekkürler kaptanım.
Sen bana doğru tut bir fotoğraf alayım.
Oğlum videoyu niye kestin de şey yaptın?
Video devam ediyor abi. Senin gibi adi telefon değil bu.
Oo.
Mercan vuruşu be- değişik ya.
Evet Suat Kaptan'dan da geliyor dedi. Bakalım ne geliyor.
Bilal hocama dolaşmayayım da. Tabi tabi.
Evet Mercan'ın babası.
Mercan'ın babası mı lan? Babası değil galiba.
Antenli değil mi o?
Yok.
Anteni yokmuş mu?
Hungry mercan.
Anteni kırılmış.
Hungry.